Şimdi anamız ağlamıyor. Biz kendimiz ağlıyoruz. Anamız ağlasa yine anamıza sus yardımcı oluruz şöyle deyiz. Ama anamız ağlamıyor. Biz kendimiz ağlıyoruz. Çünkü motorumuza, traktörümüze mazot katamıyoruz. Mazot niye katamıyor? 25 bin mazot olmuş. Bir depo mazot 1300 lira, 1400 lira. Gideceğin tarlaya gidesiye zaten 200 bin lira mazot yakıyor. Bir köylünün geliri zaten senelik 10 bin lira artırsa 20 bin artır, fazla artıramaz. Ama sonuçta biz ne diye mazot katamayınca tarla ekemedik. Dün bütün tarlaları gezdim ben. Ekin ektim, arpa buğday. Ama ekin ektiğim tarlalarda ekinlerin %80'i ölmüş. Tarlada %20 ekin kalmış. Niye kalmış? Evveli gün ben dedim ki bir tanesine, aynı bizim şeyde. Ekinler ölmüş dedim, niye ölmüş dedim. Hep bu hükümetin suçu dedim. Niye hükümetin suçu dedim. Çünkü sen gübre 700 bin lira, 560 bin lira oldu. Atamadık. Toprakta don oldu. Don ekini öldürdü, soğuk tuttu. Gübreyi atsaydık biz ucuz olaydı gübremiz. O zaman ekinimiz canlı duracaktı. Ha şimdi kaçta? Kuraklık diyor. Yağışımız çok güzel oldu. Şimdi yağışımız oldu ya, dondan sebebi ekinler öldü. Kuraklıktan kötü oldu bu şimdi. Ben dün arazi dedim. Hatta hayvancılık diyoruz. Biz hayvancılık yapıyoruz. Demin başkanım dedi ki eşeğine suyu. Eşek nereden buluyor? Şimdi eşek de kalmadı memlekette. Eşek bulsak hadi öküz alalım de, bir öküz 30 bin lira. Bir öküz 30 bin. Et 100 bin lira, öküz 30 bin. Öküzü tam aldık. Bir gün işi gördü veyahut da bir hafta işi gördü. Ama senenin 12 ayı bizden yemeyecek. Yemin torbası 320 bin lira. Samana bak, şuna bak. Ha ama biz köylü enayi. Şehirli malı sanayi malı. Köylü yava adam enayisin. Şehirli yava sanayi. Şimdi burada gübre satanlar var ya. Abi gübre kaç para? Alacağım mı? 2 gün sonra alacağım. 2 gün sonra gel. 2 gün sonra fiyat verecek. Ha bir de çıkarkan diyor ki aldın aldın almadın belki yarın bulamıyorum diyor. Bu kelimeyi kullanıyor. Ha biz önceden eskiden aynı böyle duymadık. Dedelerimizden duyduk. Şu sırası bu sırası. Şeker mazot sırası. Keşke paramız olsa da sırada beklesem mazot alsam ben. Mazot ucuz olsun da 3 gün sonra ben mazot alayım. Mazot ama cebimde para yok. Var yönde. Benzin niye ilkinde dedin? Doldur abi dolduruyor. Havtuya verin. Veyahut da mahsulden gelince verin. Şimdi adam diyor parayı alıyor ilkin. Ondan sonra kontu işi açıyor. Traktörün kapağını. Mazot gün. Kuya da yemeye yok diye dönüveriyor. Köylüyüz ya biz. Kabriyiz yok lan sonra ödeyem diyoruz. Öyle yapma yok. İlkin kaç para koyacağız parayı alıyor elinden. Bu şekilde düştük. Biz iyice anamız değil boş ver kendimiz ağla diyor. Biz gerekir mi?